Herkese merhabalar. Bugün üzerine konuşacağım konu modern siyasetin en zor ama belki de bir o kadar öğretici başlıklarından bir tanesi. Soracağımız soru şu: otokrasiler veya yarı otokratik rejimlerde muhalefet nasıl kontrol altına alınır? Nasıl satın alınır? Nasıl zayıflatılır? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunun herhangi bir ülkeyle alakası yok. Türkiye ile hiç alakası yok. Türkiye malum bir ileri demokrasi ülkesi. O yüzden çok şükür ki böyle sorunlarımız olmuyor. Ama tabii dünyada, Asya'da, Afrika'da, Avrupa'da, dünyanın farklı coğrafyalarında bu tip örnekler var ve tabii buna siyaset bilimi nasıl yaklaşıyor açısından bakacağız. Yani e, daha böyle bilimsel bir açıdan muhalefetin zayıflatılması örnekleri, böyle çok hani fazla kişisel örneklerden veya ülke örneklerinden yola çıkarak değil de siyaset bilimi bu konuda ne söylüyor? Hani siyaset bilimciler bu konuyla ilgili neler bulmuşlar, ne, ne tür sonuçlara ulaşmışlar, bunları konuşacağız. Yani kısaca aslında hani sandık varmış gibi görünen ama e, oyun sahasını gizlice eğen düzeneklerin mantığına bakacağız, öyle söyleyelim. Ki burada dediğim gibi amacım da tek bir ülkeye hedef almak değil, tam tersine farklı dönem ve coğrafyalarda tekrarlanan bazı kalıpları literatürdeki kavramlarla beraber genelleştirerek anlamak istiyorum. Şunu baştan söyleyeyim. Otokratik rejimler çoğu zaman seçimleri kaldırmazlar. Hatta seçimleri sürdürmeyi kendileri için böyle bir tür meşruiyet vitrinine dönüştürmeyi tercih ederler. Neden? Çünkü sandık dışarıya karşı biz kurallarla yönetiliyoruz mesajı verirken içeride de muhalefeti ölçmek, denetlemek ve bölmek için eşsiz bir araçtır aslında. Ve bu tip rejimler siyaset biliminin literatüründe rekabetçi otoriterlik diye adlandırılan hibrit bir alana yerleşirler. Kurallar kağıt üstünde vardır ama uygulamada sistematik dengesizlikler üretirler. İşte medya eşitsizliği gibi, yargı tasarrufları gibi, idari bazı manevralar gibi, kaynak dağıtım ve psikolojik bariyerler gibi. Şimdi işte bu düzenek nasıl işliyor? Adım adım gidelim istiyorum. Hani önce temel çerçeve, sonra hangi araçlar kullanılıyor, ardından da hani karşı strateji dediğimiz muhalefetin yapabileceklerini konuşalım bu ortamlarda. Şimdi otokratın iki tane temel derdi vardır. Toplum ve elit dengesi aslında. Hani siyaset biliminde klasik bir gözlem. Otokratik iktidarın aynı anda yönetmek zorunda olduğu iki tane gerilim bulunur derler. Şimdi birincisi toplumun kontrolü, ikincisi de elit koalisyonun yönetimi. Ki Daron Acemoğlu'nun makalelerinde de Nobel ödülü aldı biliyorsunuz. Türkiye kökenli, aslında Türk, yani Ermeni asıllı Türk vatandaşı veya çifte vatandaşı herhalde, Türk Amerikan vatandaşı olsa gerek bir iktisatçı kendisi. E, o da çok onun makalelerinde elit koalisyonlarından sıklıkla bahsedilir. Elit koalisyonun yönetimi, toplumu kontrol edemezse eğer e, bir otokrat, meydanlar ısınır, sandık risk haline gelir. Elit koalisyonunu yönetemezse işte darbeler, hizip savaşları, saray içi çekişmeler veya işte ne bileyim ben hani hangi kurumdan yönetiyorsa o tip çekişmeler ortaya çıkar. Ki rejim bu iki gerilim arasında sürekli denge kurmaya çalışır. İşte muhalefete yönelik tüm taktikler aslında bu çift yönlü basıncın ürünüdür diyebiliriz. Ki bu noktada basit ama güçlü bir soru sormak gerekiyor. Bir rejim muhalefeti tamamen yok etmeyi mi yoksa yönetilebilir kılmayı mı ister? Tabii ki de çoğu zaman tahmin edeceğiniz üzere ikincisi. Çünkü hiç muhalefet yok görüntüsü hem dışarıda güven sorunları doğurur hem de içerideki tansiyonu arttırır. O yüzden tercih edilen yöntem genelde muhalefeti tümüyle silmek, süpürmek değil de kontrol edilebilir seviyede tutmak. Gerektiğinde bölmek, zaman zaman ödüllendirip pasifleştirmek, gereken anlarda ise seçici şekilde cezalandırmak olur.
Burada üç tane ayak var. İşte bastırma, kooptasyon ve meşrulaştırma adları verilen. Türkçe'ye öyle çeviriyorum. Şimdi bir tane bu dengeyi açıklarken literatürde aslında sıklıkla başvurulan bir model var işte. Bu model aslında rejimin istikrarının üç tane ayağı, üç tane sütuna dayandığını söylüyor. Birincisi bastırma. Bastırma dediğimiz işte şiddet tehdidi, yargısal baskı, polisiye baskı, idari zorlamalar vesaire. Kooptasyon dediğimiz ödül, makam, işte ihaleler, kadrolar, yani muhalif aktörleri de içeri çekme yer yer bunlar kanalıyla. Üçüncüsü de meşrulaştırma. Bu da işte propaganda, başarı hikayesi, böyle bir ne bileyim ben ulusal birlik retoriği, tehdit anlatısı gibi şeyler. Bu üç sütun hep birbirini tamamlar. Biri zayıfla, zayıflarsa eğer hasbelkader diğeri kuvvetlendirilir. Örneğin işte meşrulaştırma gücünüz yüksekse aynı sonucu daha az baskıyla alabilirsiniz. Ya da ekonomik kaynaklarınız darsa kooptasyonu azaltırsınız, yerine seçici bastırmayı arttırırsınız. Bu böyle menü gibi aslında. Menüden istediğinizi seçebiliyorsunuz. Koşullara göre yeniden seçim yapıp dengeleyebilirsiniz. Bir de burada tabii bir hukuk yoluyla kontrol mekanizması var. Buna da manipülasyon menüsü diyoruz aslında. Gelelim, bu tabii ilk büyük araç. Yani e, hukuk ve bürokrasi üzerinden e, kontrol. Siyaset biliminde buna manipülasyon menüsü deniyor bildiğim ve okuduğum kadarıyla. O da şöyle çalışıyor. Bir seçim mühendisi, işte ne bileyim ben seçim barajları, dar geniş çevre tasarımları, oy bölme teknikleri, hani işte Amerikalıların gendarmerie dediği böyle seçim şey, çizgileriyle uğraşma falan gibi de böylece muhalefetin oyları parçalanıp temsil zayıflatılabiliyor. İşte adayların bazen elenmesi, seçime sokulmaması, yani şeklen hukuka uygun görünen ama işte pratikte siyasal rekabeti sakatlayan başvuru engelleri, işte seçilme, seçme, seçilme ehliyeti engelleri vesaire. Zamanlama ve kural değişiklikleri var. Seçim takvimi, propaganda süreleri, finansman mevzuatı hepsi küçük dokunuşlarla iktidarın lehine çevrilebilir bu tür ülkelerde. Medya dengesizliği, işte lisanslama, reklam, kamu ilanı, vergi denetimi gibi kanallarla medya ekosistemi tekelleştirilip muhalefetin görünürlüğü sınırlanabilir. Bir de kay- kamu kaynaklarının seferberliği var. Devletin araçları iktidar partisinin kampanyasına fiilen entegre edilir. Mesela işte ulaşımdır, lojistiktir, güvenliktir, personeldir gibi. Şimdi bunların bir kısmı tabii doğrudan böyle bir yasal ihlal olmayabilir ama kuralın, yani demokratik kuralların ruhu yerine lafzıyla oynanır. Yani seçim yapmıyor değiliz. Bakın her şey usule uygun görüntüsü kurulur mesela sonuç, korunur sonuçta ama eşitlik bozulmuştur. Yani seçim gecesi dahil işte manipülasyon menüsü kapanmaz. Şeffaf görünümlü ama eşitsiz itiraz mekanizmaları, tekrar sayımlar, işte usulsüzlük iddiaları. Hani hepsi muhalefetin kazandığı alanları tartışmalı kılma potansiyeli taşıyan şeyler. Yerel yönetimler mesela söz konusuysa bazı ülkelerde oluyor. Yasal, yargısal yollarla yetki budama ve işte o idari kilitleme denilen, yani ellerini kollarını bağlama da bu menünün bir parçası olarak düşünülebilir. İkinci aracımız kooptasyon. Buna böyle böl, bağla, ödüllendir gibi bir kısaca isim de koyabiliriz aslında. Çünkü basitçe aslında karşı tarafı e, parça parça kendi içine çekme sanatı diyelim buna. Birkaç tane de bunun kanalı var. Mesela bir patronaj zinciri, işte ihaleler, kadrolar, maaşlar, yanaklarla böyle bir sadakat ekonomisi kurma. Bu mekanizma tabii büyüdükçe rejime yakın kalmanın rasyonel getirileri de artıyor.
Hizip yönetimi var. İşte mesela işte gene muhalefet içindeki doğal farklılıkları böyle ufak ufak bölmek, bu küçük oluşumlarını hızlandırmaya çalışmak, muhalef, yani muhalefetin içindeki o hizipleri hızlandırmaya çalışmak, işte ortak aday çıkarmayı zorlaştırmak diyelim. Oy bölme sendromunu yaygınlaştıran şeyler. Yerel transferler olabilir. Ee, işte belediye meclisleri, meslek örgütleri, dernekler gibi ara kurumlar bireysel ödül ve tehdit kombinasyonlarıyla baştan e, tasarlanabilir. Bir de kurumların işten dönüştürülmesi meselesi var. Yani bağımsız görünmesi beklenen kurullara yapılan sessiz atamalarla tarafsızlık adım adım aşınır. Yani kağıt üzerinde kurum aynı kurumdur ama içerikte başkasıdır. Ki burada kooptasyonun mantığı da şu aslında. Hani herkese düşman yapmaktansa yeterince kişiyi ortak et. Böylece e, bastırmaya ayrılacak kaynak da azalıyor aslında. Çünkü daha az insanı bastırmak gerekiyor. Meşrulaştırma da geniş koalisyon iddiasıyla besleniyor. Ama tabii bu stratejinin bir maliyeti var. O da imtiyaz dağıtımı sürdükçe ekonomik basınç artar. Kamu kaynaklarının verimsiz kullanımı büyüyor. Eğer bir noktada böyle bir ekonomik kriz vesaire olduğunda, kamu kaynakları azaldığında bu kişileri içeride tutma şansınız ve olasılığınız birazcık azalıyor tabii ki. Bir diğer hikaye, üçüncü sütun, meşrulaştırma hikayesi. Şimdi modern otokrasilerde artık yalnızca böyle job veya mahkemeyle ayakta kalmadıklarını görüyoruz bu otokrasilerin. Asıl güç aslında anlatı kontrolünden geliyor, algıdan geliyor. Yani şöyle bir formül sıklıkla görülür. Bir başarı hikayesi vardır. İşte büyük projeler, büyüme hızı, istikrar gibi. İstatistikler burada seçilerek sunulur. Bazen geleceğe dair görkemli vaatler öne çıkar. Bazen bir tehdit anlatısı olur. Dış düşmanlar vardır. İçeride bozguncularla işbirliği yapıyordur bunlar. Böylece muhalefet bir risk unsuru olarak paketlenir. Veya kültürel kodlar, işte bayrak, inanç, aile, gelenek vurgusu. Dış düşmanla mesela bir kültürel bir eğer şey varsa, tarihten gelen bir dış düşman varsa falan. Biz onlar ayrımı pekiştirilir böylece. Yani dış düşman kullanılarak içteki biz onlar ayrımı pekiştirilir. İşte muhalefet ulusal, milli normun dışı gibi çerçevelenir, paketlenir yine diyelim. Ki bu teknikler aslında kaba sansürden daha sofistike sonuçlar üretirler. Çünkü insanlar yasaklandığı için değil de kendi akıllarıyla seçtiklerini sandıkları için ikna olurlar. İletişim teknolojileri geliştikçe meşrulaşmanın dili de profesyonelleşir. İşte retorik eğitimi, veri görselleştirme, mikro hedefleme ve imge yönetimi, bunlar hakikaten e, siyasi iletişimde önemli hususlar günümüzde modern siyasi iletişimde ve tabii otokrasiler tarafından da sıklıkla kullanılıyor. Şimdi tabii dijitalleşmeye geliyorum zaten. İşte dijitalleşme e, bir otokratın imkanlarını genişletiyor genelde aslında. Tabii açmazlarını da büyütüyor aynı zamanda. İlginç, hem otokratın imkanlarını genişletirken hem de açmazlarını büyütüyor açıkçası. Nasıl yapıyor bunu? Şimdi mesela gözetim ve hedefleme dediğimiz bir şey var. Sosyal medya etkileşimleri, konum verileri, ağ analizleri, bunlar muhalif kümeleri mikro ölçekte saptayabiliyorsunuz. İşte troll ve bot altlarıyla mesela gündem bozma, itibarsızlaştırma, sahte bir çoğunluk duygusu üretme, herkes böyle düşünüyor algısını bir gecede yaratabiliyorsunuz. Ee, böyle derin sahte içerikler, montaj içerikler, muhalefeti ahlaki ya da hukuki açıdan itibarsızlaştıran videolar, metinler üretebilirsiniz. Ki çoğu zaman bunlar tekzip edilse bile ilk izlenim insanların aklında kalıyor ve olumsuz olarak muhalefeti yaftalayabiliyorsunuz.
Bir de tabii işte platform ekonomisiyle pazarlık, yani içerik kaldırma talepleri, reklam baskıları, erişim kısıtlarıyla her platformda, farklı sosyal medya platformlarında bunları işte kaldırabiliyorsunuz, istediğinizi yasaklayabiliyorsunuz vesaire vesaire. Bunlar otokrasi için kullanılabilecek yanları dijitalleşmenin. Tabii bir de açmazları var. Yani işte rejim mesela toplumun gerçek hissiyatını bilmek zorunda ama korku ve otosansür aslında geri bildirim kanallarını çarpıtıyor. Ve korkuya dayalı sessizlik aslında yönetenlerin ufkunu daraltan bir şey. Yanlış kararlar, aşırı tepkiler üretebilir bir anda. Üstelik ağır bir dijital sansür ekonomi, ekonomik maliyet de üretir. Çünkü güven erozyonu, işte dış bağlantı sorunları, inovasyon kaybı gibi sıkıntılar yaratır. Yani aslında otokrat için aslında dijital çağa baktığımız zaman bir otokrat için hem bir nimet özelliği taşıyor hem de bir risk özelliği taşıyor. Ee, bir de otokrasilerin ustalık alanlarından bir tanesi de aslında seçici ceza- cezalandırma dediğimiz olgu. Burada da mantık basit aslında. Herkese vurursan hem maliyetin artar hem de e, alttan böyle bir birlik çıkabilir aslında bu e, herkese sonuçta vurduğun için onların bir kısmı sana karşı birleşebilir. Az kişiye sert vurursan herkesin gözü korkar. Ki bunun araçları da çeşitli, işte yargısal soruşturmalar, vergi denetimleri, pasaport kısıtlamaları, finansman kısıtlamaları, kamu kaynaklarına erişimin kesilmesi. Yani eş zamanlı olarak sivil toplumun mesela işte mevzuat yükünü arttırırsınız, derneklerin, vakıfların vesaire, rapor, izin, denetim derken yorarsınız insanları. Ki bu sürecin belki de en kritik parçası bence psikolojik bariyerdir. İnsanların zihninde üç duygu kökleştirilmek istenir. Yalnızlık duygusu, ben tek başımayım duygusu, çaresizlik duygusu, yani ne yapsak değişmez algısı ve yorgunluk duygusu, yani artık uğraşmak istemiyorum, lanet olsun hikayesi. Bu duygular yerleştiğinde insanların muhalefetin en hayati sermayesi olan katılım enerjisi sönümlenmeye başlar. Peki bu karamsar bir tablo çizdik tabii aslında dünyanın gidişiyle ilgili ama e, bu tablo karşısında muhalefet tamamen çaresiz mi? Ne yapılabilir diye sorabilirsiniz. Ve literatür ve pratik bize bazı böyle bir direnç örnekleri sunuyor. Şöyle de toparlayabiliriz bunları. Mesela bir tanesi kurumsal strateji. İşte birleşik aday ve ittifak tabii ki hibrit rejimlerin oy bölme tuzaklarına karşı toplanma ihtiyacı, ortak programlar, asgari ilkeler ve yerel uyum çerçevesinde böyle örnekler var. Başarılı, başarısız. E, yerel odaklı somut politika, yani büyük ideolojik tartışmaların yanı sıra gündelik hayattaki sorunları çözen somut vaatler. Su, ulaşım, konut, gıda, istihdam gibi mesela mikro alanlardaki vaatler güven inşa eder. Gölge kabine ve uzman ağları hikayesi var. Yani yarın sabah sen yönetimi alsan ne yapacaksın sorusuna bir cevap vermek gerekiyor. Buna teknik ve uygulanabilir cevaplar vermek gerekiyor. İşte bu gölge kabine bunu yapabiliyor. Yani sembolik değil, uygulanabilirlik esasını e, insanların zihnine yerleştirmek. İkinci olgu seçim güvenliği ve veri mimarisi. İşte burada sandık başı ve veri girişinde geniş bir insan kaynağından yararlanmak lazım. Yani katılım azsa çünkü manipülasyon maliyeti düşük, kalabalık ise bu seçim sonuçlarını koruyabilir. Ee, ne bileyim, oy, tabatı, oy, oy torbasından tutanak girişine kadar sürecin o şeffaf bir hikayesi olması lazım. Hani halk ne olup bittiğini adım adım bilmeli. Bu önemli. İşte ne bileyim, tutanak fotoğraflarının eşleştirilmesi, paralel sayım, istatistiksel anomalik tespiti, bunları aslında hakikaten yani iyi ile kötü niyet, hata ile kötü niyeti e, ayırt etmeye yarayan e, kanıtları ortaya çıkarması lazım.
Tabii hukuki savunma ve uluslararası bağlar var. Yani işte sembolik değil emsal yaratacak bazı dosyalar kısa vadede kaybedilse bile orta vadede bir mihenk taşı oluşturacağını düşünüyorum. Veya işte uluslararası sözleşmeler, izleme mekanizmaları, meslek örgütleriyle bağlantılar, uluslararası ve ulusal meslek örgütleriyle. Bu hakikaten e, içeride bir caydırıcılık üreten bir olgu. Bir de sivil toplumun dayanıklılığı. Yani tek bir kuruma yük bindirmek yerine ağlar kurmak. Yani finansmanı çeşitlendirmek, dijital güvenlik eğitimi vermek mesela atıyorum e, kurumlar arasındaki işbirliğini arttırmak, muhalif kurumlar arasındaki. Burada da bir anlatı stratejisi diye bir şey var. Yani işte kimlik üzerinden değil de hizmet ve adalet üzerinden konuşmak. Yani biz onları değil sorunları hedef alıyoruz netliği kullanılabiliyor bazen. Başarılı da oluyor bu. Negatif kimliklemeden kaçınma bir hikaye. Yani biz sadece karşıyız dili yerine nasıl daha iyi yöneteceğiz dilini öne çıkarmak ve bir umut ekonomisi vermek. Yani sürekli kriz ve korku anlatısına kapılmadan makul bir iyileşme rotası sunmak. Çünkü insanlar sadece itirazı değiller, itirazı değil çözümü de, çözümü daha ziyade aslında ödüllendiriyorlar. Ee, tabii burada şiddet aslında otokrat rejimlerin en sevdiği kıvılcımdır ve meşrulaştırma hikayesine yakıt olur açıkçası. O yüzden barışçıl yöntemlere sadakat sağlamak gerekiyor mütemadiyen. E, kişisel veriler, iletişim güvenliği, sahte içeriklerle mücadele rehberleri açısından bir hukuki bir altyapı hazırlamak gerekiyor yine muhalefetin yapabileceği şeyler arasında. Ve yine tabii herkesin yapabileceği küçük ama sürekli işler yaratmak. Burada mikro katılım kanallarını açmak. Yani işte komşu iletişimi, bağışlar, gözlemler, içerik teyitleri, veri girişleri seçim zamanlarında mesela eğer hani muhalefette bir tuzunuz olsun istiyorsanız anlamında söylüyorum bunu. Bu dediğim gibi bunlar farklı farklı şeyler. Hepsinin yani tek başına bunların hiçbiri bir zafer garantisi vermez muhalefete, iktidara karşı herhangi bir otokratik rejimde ama maliyeti arttırır, yan etkileri büyütür ve yanılmayı zorlaştırır diyelim. Hani otokratik denklemler muhalefetin akıllı ve sabırlı stratejileri karşısında daha fazla kaynak tüketmek zorunda kalırlar en azından. Ee, tabii burada bir parantez daha açmak isterim aslında. Otokrasiler birbirlerinden öğreniyorlar. Hani işte yasal metinler nasıl yazılsın, medya teknikleri nasıl kullanılsın, dijital araçlar nasıl kullanılsın, hatta işte bu seçim takvimlerinin mikro mühendisliği. Bunların hepsi sınırların ötesinde dolaşıyor. Otokrat rejimden otokrat rejime. Fakat tabii bu hikayenin bir diğer yüzü de var. Muhalefet de öğrenebilir. Bir muhalefetten diğerine. Hani işte veri okuryazarlığı artar, açık kaynak araçlar yayılır. İşte bazı ne bileyim işte yurt dışındaki vatandaşlarla bağlar güçlenir, hukuk ağları yaygınlaşır. Yani aslında böyle bir adeta bir hareketli bir denge oyunu bu. Ama kimse sonsuza kadar aynı yerde kalmaz diyelim. Burada dediğim gibi dış bağların oldukça önemli bir rolü var. Ekonomik entegrasyon, hukuki normlar, akademik ve mesleki topluluklar, medya ekosistemleri. Yani rejimin dışa açıklığı arttıkça içerideki dengesizliklerin maliyeti de yükselir. Bu yüzden otokrat rejimlerin bazılarında bazen dış dünyaya böyle bir seçici açıklık olduğunu görüyoruz. Yani sermaye açıktır mesela, bilgiye kapalıdır. Tüketime açıktır, ifade özgürlüğüne temkinlidir. Bu da başka bir ince ayar gibi düşünülebilir.
Şimdi tabii aslında herkesin aklındaki soruyu duyduğumu düşünüyorum. Sorduğunuzu tabii varsayarak. Ee, bu kadar karmaşık bir aygıt varken kırılganlık nereden doğuyor diyebilirsiniz. Yani nasıl bu otokratik rejimler kırılgan oluyorlar bu kadar güçlülerken? Tabii burada bir bilgi problemi var. Yani korku ve otosansür dediğim şey rejimin kendisinin gerçek durumunu görmesini engeller. Hani kötü veriyle iyi politika yapılamaz diye özetleyebiliriz bunu. Ekonomik maliyet birikim var. Yani kooptasyon bir araç olarak konuşmuştuk az önce. Bu pahalı bir şey. Yani maliyetli bir şey. Meşrulaştırma da aynı şekilde. Sürekli seçim mühendisliğiyle yönetim dikkatini tüketir mesela meşrulaştırma. Zamanla verimliliği düşüyor bu tür rejimlerin o yüzden. Bir de elitler arasındaki rekabet, yani koalisyon içi rekabet bir işte otokratik bir iktidarın en büyük iç riski aslında. Bazen dışarıdaki muhalefetten önce içerisi çatlar. Bunun da örnekleri var. Bu yüzden aslında hiçbir otokratik düzen tamamen böyle bir tamamlanmış her şeyiyle hazır bir kare değil aslında. Görünen istikrar çoğu zaman yüksek maliyette hassas bir dengede, suni bir dengede yer alır diyebiliriz. Aslında işin özü şu baktığımızda, yani otokratik ve hibrit rejimler muhalefeti yok ederek değil de yönetilebilir kılarak yaşarlar. Seçim olur ama dediğim gibi saha eğiktir. Yani hani medya vardır ama dengesizdir. Hani saha eğik, e, muhalefet daha aşağıda, otokrasi daha yukarıda oynuyor futbol maçıysa eğer. Hani e, yargı çalışır ama seçicidir. Sivil toplum nefes alır biraz ama çok dar bir koridorda böyle nefes alabilir ancak. O da tabii muhalefetin de buna kurumsal akıl, teknik şeffaflık, hukuki sabır ve anlatı becerisiyle kademeli ve ısrarlı bir hat örmesi gerekir. Ee, dediğim gibi burada ben hiçbir ülke ismi anmadım. Ee, zaten bizlerden de uzak bir husus bu çok şükür ki ama e, literatürün öğrettiklerini bize paylaşmak istedim. Çünkü önemli olan mekanizmaları görmek, işte bastırma, kooptasyon, meşrulaştırma, manipülasyon menüsü, dijital çağın açmazları, seçici cezalandırma, psikolojik bariyerler, bunlara konuştuk ve bunlara karşı tabii yapılabilecek direnişler. Tabii burada şunu unutmamak gerekiyor. Demokrasi dediğim şey sadece sandığa gitmek değil. E, adil bir oyun sahasını korumak. Yani oyunun adil olduğunu korumaktır. Yani sandığın hakikaten vitrini, yani bir sandık olarak var olması değil de anlamı önemlidir. Ve vatandaş olarak da aslında bu tür rejimlerde yaşayan ülkelerde vatandaşların payına düşen yalnızca oy verdiği günü değil de oyunun kurallarını her gün küçük ama ısrarlı adımlarla savunmaktır. Oyunun kurallarının var olmaya devam etmesini savunmaktır. Burada bazı kaynaklar da öneriyorum. Bunları aslında açıklamaya da yazacağım. Ee, daha evvelden bazı yayınlarda aslında bu kaynaklardan bahsetmiştim. The Political Economy of Dictatorship mesela bunlardan bir tanesi. E, Winthrop'un. İşte e, Guriev ve Treisman'ın Spin Dictators, The Changing Face of Tyranny in the twenty-first Century çalışması. Veya The Three Pillars of Stability, Repression, Cooptation and Legitimation in Autocracies. E, bu Democratization'da yayınlanmış bir çalışma. Veya işte Cooptation, Cooper- Cooperation, Cooptation and Rebellion Under Dictatorships çalışması. E, The Menu of Manipulation çalışması, The Politics of Authoritarian Rule çalışması, Competitive Authoritarianism çalışması. Bunların e, şeyde YouTube e, tanıtımında e, Bu kaynaklara olan referansları bulabilirsiniz bakmak isterseniz eğer. Dediğim gibi hani bu bilimsel kaynaklardan beslenerek bir şeyler söylemeye çalıştım. Bu vesileyle onu da söylemiş olayım. Kanala desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi bu kitaba olan desteklerinizi de bekliyorum. Bu hesapta bir gariplik var. Bu birinci baskısıydı. Burada ikinci baskı işareti yok. Bu ikinci baskısı, bakın burada altta, şurada özür dilerim. İkinci baskı işareti var. E, hatta belki de üçüncü baskısı da yakında gelir. E, ilginizi bekliyorum. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi her zaman bekliyorum. Kanala üye olmanızı, paylaşmanızı, hype, super thanks, beğeni vesaire bu şekilde desteğinizi göstermesini her zaman bekliyorum. Söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar. Teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.